Arkadaşlar merhabalar. Edirne Kuş Pazarı'na doğru gidiyorum. Güzel bir video çekmeyi düşünüyoruz. Yavaş yavaş kuşçu arkadaşlarımız da gidiyor zaten.
Abi. He?
Selamünaleyküm.
Yok ben Karabaş'ta.
Kuş satmaya gidiyoruz herhalde.
Evet abi.
Bizim YouTube kanalı var da o yüzden geldim ben, kuş kanalı. Çekim yapacağım. Biraz sana da takılabiliriz değil mi?
Sıkıntı yok.
İsim neydi?
Aslan.
Aslan.
Evet abi.
Maşallah. Yardım edeyim istersen.
Vallahi iyi olur abi.
Emeğimiz olur.
Bayağı yol geldi.
<laughs> Bir katkımız olsun. Dur tutunayım, tamam. Baya.
Sen ne yapıyorsun abi? Pazara geldin.
Valla ben çekim için geldim. Bizim kümes var da benim kuzenler uğraşıyor. Bizim bir YouTube kanalı var. İşte orada güvercin videolar falan tutunca devam ediyoruz. Bugün de dedim bir pazara gideyim çekim yapayım.
Vallahi süper olmuş.
Bak kısmet sana yardım etmek de varmış.
İyi yapmışsın.
<laughs>
Eyvallah. Ben de bayağıdır gelmiyorum da kuşlar fazlalaştı.
Ha, şey yapınca iyi. Beraber satarız.
Ondan geldim ya. Sıkıntı yok.
<laughs> Daha var mı fazla?
Nasıl?
Pazara burası mı? Şurası zaten.
Solda.
Ha, ben hiç daha gelmedim. Eskiden Topkapı aşağıda vardı. Bilmiyorum sen bilir misin?
Topkapı'da çok eski ya. Aynen abi.
Ha, ben ta oraları biliyorum.
Bak çocuk tutuyor.
Aynen. Evet arkadaşlar, kuş pazarımız burada. Bakalım arkadaşa uğurlu gelecek miyiz?
Abi 150 vallahi kurtarır. Olsa
Pazara gittik arkadaşlar, yeri arıyoruz kendimize. Baya bir kuşçu arkadaşlarımız var. Tamam. Evet arkadaşlar, tezgahımızı kurdu Aslan arkadaşımız. Bakalım, ben de merak ettim kuşlarını. Ben çok kuştan anlamam. Ben izleyiciyim. <laughs>
Buradan mı aldı?
İyi, bizim kuşlara benzer şeyler var. Bizde de baya bir kelebek, karabaş var. Maşallah. Abicim ben bir tur atayım. Yine <laughs> gelirim sana, tamam mı?
At abi.
Sağ ol.
Beklerim yine abi, gel çay içeriz.
Tamam. Tamam, eyvallah. Hayırlı pazarlar.
Evet arkadaşlar kuşları deniyor. Evet arkadaşlar pazar böyle bir yer. Burada ilerisi de var. Bir hızlı tur atayım sonra arkadaşlarla sohbet etmeye çalışacağım.
Şimdi telefon açacağım. Al portakal, al portakal, al portakal. Portakal suyu, nar suyu abi.
Evet şurada da bir devam var pazarın. Pazarın devamı var arkadaşlar burada. Çoğu arkadaş yeni gelmiş zaten. Maşallah. Hayırlı pazarlar abim. Abi vallahi sigara kullanmıyorum. <laughs> Çok ters adama denk geldin. <laughs> Arkadaş sigara istiyor ama ben kullanmıyorum arkadaşlar.
Adem'le beraber çakmışlar ikisini, Adem yana yana gidiyor.
Hayırlı pazarlar abi. Çekebiliriz değil mi? Bizim YouTube kanalı var da orada paylaşıyoruz. Sakıncası olmaz zannedersem.
Niye alamıyorum?
Maşallah.
Daha yavru hiçbir şey belli değil oğlum. Ne olduğu belli değil. Yavrum gel bu tarafa.
Pazar bayağı halı saha var. Halı sahanın etrafında devam ediyor arkadaşlar. Turdan sonra ben biraz arkadaşlarla sohbet etmeye çalışacağım.
Abi bak şunlar mesela sazlıları verebilirim. Şunun tırnak uçtu bak.
Evet. Öyle oraya kadar devam ediyor. Oraya kadar ben bir gideyim.
Buyurun.
Evet. Orada daha çok farklı bölüm var. Orada zannedersem küçük kuşlar var. Sakalar falan. Muhabbet kuşları. Oraya da geçişini bulursak geçeriz daha sonra. Evet, burada küçük kuşlar var arkadaşlar. Saka, muhabbet kuşu.
İyiyim abi, sen nasılsın? Para bulamıyorum. Ya bunlar çıktın abi.
İnşallah.
Bakayım branşıma. Ötüyor mu? Kuşlar ötüyor mu? Ötüyor. Takıldım orada çay içtim. Erkek bir tane dişi. Abi o yok, hepsi erkek ondan herhalde.
Evet, polisini alan gelmiş arkadaşlar kuş için.
Bundan 3 tane var yavru bırakmış. 3-4 tane kardeş. Erkek mi çıkacak onda? Hepsi kardeş. Bir ağız evvelsi, bir ağız sonrası. Yeni de bir daha yavrusu daha çıkmış.
Maşallah.
Ben plastik koydum abi. Plastik alacağım biraz daha.
Şeyden alıyor.
Marenden alırım.
Burada da kuşçuların vazgeçilmez malzemeleri.
Ya ben ne yapacağım uçurmayı?
Yemlikler, suluklar.
Geldim geldim. Bir tane daha var fazla.
Hayırlı işler abi.
Rengi daha açılıyor.
Evet arkadaşlar, az önce pazara beraber girdiğimiz arkadaşı bakıyorum. He, yeri burada. Arkadaş tezgahını açmış. Kendisi kayıp. Neyse geliriz şimdi. Ne yaptın? Nasıl gidiyor? Satabildin mi?
Soruyorlar ama şu anda bir şey yok.
Soruyorum, daha erken de. Sen nerede kümes?
Tekirdağ'da.
Tekirdağ'da. Oradan geldi buraya. Bayağı da uzaktan gelmişsin.
Baskıyla kırmışlar.
Biz de aynı tür kuş besliyoruz kümeste. Esenler'deyiz biz. Şimdi bunları satamazsan bir daha mı götüreceksin? Satarsın da inşallah. <laughs> Uğraş vereceksin yani. Bunlar başka arkadaşın.
Yo, onlar da benim.
Evet sen açtın.
Bunlar mavi cinsi. Bunlar kara.
Ne yapalım biliyor musun? Sen bir tane <laughs> kuş bana fiyat belirle. Ben elimde dolanayım, müşteri çıkar mı çıkmaz mı?
Gerek yok be abi ya.
He?
Sen yani
Ya sen kuşu satısın diye ben de video çekilsin diye yapıyorum zaten. <laughs> Sırf seni düşündüğümden değil yani. <laughs> Sen kaçtan gidiyor kuşlar? Kapatayım kamerayı, öyle söyle istersen. He? Piyasa <laughs> değerleri ne düşünüyor? Ya beni alıcı varsay. Tamam mı? Burada mesela en güvendiğin kuşun hangisi?
en güvendiğim kuşum şu abi.
Şu.
Evet abi.
Kaç istiyorsun ona?
150 istiyorum.
Şuna 150 istiyorsun.
Evet. Resimdeki kuş.
Niye? Güzel. Ha şu. Evet arkadaş 150 istiyormuş. Senin yavru mu? Sen kümes.
Kendi yavrum. Hepsi kendi yavrum.
Ha, hepsi. He, hepsi kendi yavrusu.
Hepsi.
Arkadaşlar 10 numara kuş. Güzel. Bizim Ali bakalım ne diyecek. Bizim asıl kelebekçi Ali arkadaş da çok her şeyi biliyor muhabbeti yapıyor da.
Bana kırdı ama yo açtı.
Ben şimdi bunu tutmam kaçar maçar. <laughs> Pazarda daha beyaza ne istiyorsun?
Beyaz mı? Beyaz takım şunlar takım abi.
He.
Onlara da 100 lira.
Takımına 100 lira.
En ucuz ya şey için yanlış anlama. Videoda öyle şeyler izlendiği için soruyor.
Anladım anladım.
En ucuz kuşunla burada iki şeyde de en ucuz da en pahalısı hangisi örneğin? Yani en ucuza satabileceğin, gözden çıkaracağın mesela.
Şu siyah.
Siyah. Kaç lira mesela siyah istiyorsun? Ha, gösterebilirsin.
20 lira. Bir de bu var kardeşim. Bu ikisi işte.
Ha, 20 liraya mı ikisine diyorsun?
20.
Ha, 20 ona 20 ona.
20 ona 20 ona aynen.
He. 20 ile 150 mi diyelim şimdi senin kuşların değeri?
Aynen öyle.
He, arkadaşı kuşların değeri 20 ile 150 arası şu an. Tabi bu pazarlık işi neye gideceği belli olmaz.
Tabii tabii. Burada yok muydu Muharrem abi?
Evet, güzel.
Markalarım var ayağında. Bu senenin yavrusu.
Evet yani. Bizde 2-3 tane var da güzel. Bir tanesi gelişmedi. Onun videosunu koymuştum zaten.
Diğerleri de yavruları.
Arkadaşlar bu kolidekilerin hepsi bir aileymiş. Evet. Family. Şu.
Dişisi, bu da erkeği. Bunlar da yavruları.
Evet, şu an parmağı görüyorum. Evet. Komple aileyi bir kaça satarız?
250 diyoruz ama 200'e veririz.
250. Veririz. Evet.
Sıkıntı yok, boş göndermeyin.
Koca. <laughs> Evet arkadaşlar, bu aileyi 250 liraya satıyor arkadaş. 250 liraya aile var arkadaşlar. <laughs> 250 liraya takım var arkadaşlar. Kaç? 2, 4, 5.
5.
5 kişilik aile 250.
Bizi çekmiyor musun?
<laughs>
Çok güzel kuşumuz var.
Evet.
Abla.
Burada gazeteci basından arkadaşlar da dolanıyor.
Gösterdiğin dişi, bu dişi. Dişi. Çapar.
Arkadaşın kuşları iyi ya. Bak seni kanala da yayınlayacağım alırsan. Bonusu var bak.
Abla. Ablayı çağır. Çağır çağır çağır. Güzel kuşlar var söyle.
Kuşlardan anlıyorlar mı bakayım? Bana o kadar hevesli beni çek demedin ama. Gazetecileri görünce. <laughs> Heyecan yaptı arkadaş gazetecileri görünce.
Arkadaş gazetecilerin peşine gitti. Ben de gidiyorum peşlerine. Kameraları görenler şov yapıyor. Biz çekerken şov yapmadılar. <laughs> Evet, yıllardır burada bu pazar kuruluyor arkadaşlar. Oraya kadar devam ediyor.
Sevgili arkadaşlar, videomuz buraya kadar.
Oraya da gideceğim.
Daha sonra devamı olacak. Görüşmek üzere, hoşça kalın.